Efendim merhabalar. Bugün aramızdaki kelimelerde yeni bir kavram ele alıyoruz. Kavramı ele alıyoruz. Kavramımız teselli. İncinmişlikler, acılar, yaşanmışlıklar, bir dostun, bir sıcak bir sesin, yakınlığın ihtiyacını duyar. Bugün bunu konuşuyoruz. Kelimelerde teselliyi konuşuyoruz. Hayat öyle hep tek düze gitmez. Bazen zorluklar bizi karşılar. Keşke hep hoş olsaydı, her şey tadında tuzunda ilerleseydi ama olmuyor işte. Beklenmedik şeyler bizi karşılar, kapımızı çalar ve biz onunla nasıl baş edeceğimiz konusunda türlü zorluklar yaşarız. Aslında sonuçta o işi halledecek, o problemi halledecek olan yine biziz. Biraz didineceğiz, biraz direneceğiz, biraz sabredeceğiz ama sonuçta bu bizim üstümüze düşmüş, bizim üstümüze kalmış bir hikayedir. Fakat işte insan böyle zamanlarda çok ciddi anlamda teselliye ihtiyaç duyuyor. Böyle sıradan küçük incinmişliklerden bahsetmiyorum, küçük yaşanmışlıklardan bahsetmiyorum. İnsan bazen o kadar derin, o kadar acılı, o kadar köklü sıkıntılarla karşı karşıya gelir ki tutunacak bir dal arar. O dal belki bunun sorunlarını hepten yok edecek, ortadan kaldıracak yakınlıkta olamaz. Ama onun bir sesi, onun bir yakınlığı, onun bir sabret demesi içimizi rahatlatacak, yaramızı soğutacak. En azından o sürecin ağır baskılarını bir şekilde hafifletmiş olacağız. Dünya çok hareketli bir evren. Nelerle karşılaşıyoruz? Yani açıkçası kişisel dünyamızı sorgulamaya karar verdiğimizde orada böyle alt üst oluşlar, gidiş gelişler, bir sürü fark edişler yaşıyoruz. Bunların bir kısmı da tabii ki iz bırakıyor, acı bırakıyor. Bunlarla nasıl baş edebileceğimiz konusu uzun hikaye. Belki bu konularda uzmanlar farklı deneyimleriyle bize yol gösterebilirler. Ama ben sıradan bir hikayeden bahsetmek istiyorum yani. Daraldım, içimde bir acı var, bir zorlukla karşı karşıyayım. Bana birinin yardım etmesi, bana teselli vermesi gerekiyor. Çok basit bir şey aslında ama bu tesellinin beni rahatlatması gerekiyor. Belki şimdi feveran edip o acının içerisinde debelenirken kendimi kaybetmemem için birinin beni dik durmaya, ayakta durmaya ikna etmesi gerekiyor. Bu bir dost olabilir. Bu bir dua olabilir. Bu uzaklardan gelen bir ses olabilir. Bugün aslında en çok ihtiyaç duyduğumuz şeylerden birisi ve giderek kaybolduğunu, giderek etrafımızda eksildiğini hissettiğimiz bir şey. Teselli. Bunu birkaç madde halinde gündelik hayatın akışını takip edecek bir şekilde konuşalım isterim. Önce bir nedir yani teselli dediğimiz şey nedir?
Teselli eden gerçekte ne yapıyor? Bunu konuşalım. Teselli eden bizim acılarımıza ortak oluyor. Sıkıntılarımızı birlikte alt etme konusunda yanımızda durduğunu hissettiriyor. Teselli de bize moral veriyor, bizi kandırmıyor, bizi aldatmıyor, bizi oyalamıyor. Teselli ederken bize acılarımızı hissettiğini gösteriyor ve gerçekten empati yaparak benim yerimde olsaydı ne yapabileceğini somut bir şekilde göstererek bizim kolumuza giriyor, omuzumuza yaslanıyor. Ağlıyorsak beraber ağlıyor. Bu çok büyük ihtiyaç. Bilmiyorum hiç böyle şeylere sizlerin ihtiyacı oluyor mu ama olmaması mümkün değil. İnsan olmak hep böyle darlıklarla da baş etmeyi gerektiriyor. Dolayısıyla teselli dediğimizde biz yaşadığımız dramları, trajedileri, travmaları atlatmada bir dost elinin varlığından, o dostun sesinden, o dostun yakınlığından elde ettiğimiz o rahatlatıcı iksiri, rahatlatıcı havayı, iklimi anlatıyoruz. Nasıl olacak bu? Sizin benim acılarımı, benim kederlerimi rahatlatmak için nasıl bir dil kullanmanız gerekiyor? Benim size inanmam gerekiyor. Beni kandırmamanız, aldatmamanız, beni oyalamamanız, işte hani geçerken haberdar olduğunuz bir acıya öylesine bir ortaklık yapmamanız gerekiyor. Ben sizi duyduğumda hafiflemem gerekiyor. İyi ki varsınız demem gerekiyor. Yanımdasınız ve varlığınız beni kanatlandırıyor. Yanımdasınız ve sıcaklığınız, gerçekliğiniz, dostluğunuz acılarımın biraz olsun zayıflamasına, aşınmasına fırsat veriyor. Onun için birine teselli vermek durumunda kaldığımızda her şeyden önce onun hikayesine ortak olma konusundaki irademizi somut, samimi, içten bir şekilde yansıtmamız gerekiyor. Peki bunun dili nasıl olacak? Bunun sonuçları nasıl olacak? Bunun için empati yapmak gerekiyor ama nasıl? Herkesi kendimiz gibi hissettiğimizde başkalarının farklılıklarını, başkalarında olup biten gerilimleri hissetmekte zorlanabiliriz. Biraz sokağa çıkmak, biraz hayata bakmak, orada insanların nasıl yaşadığını, nelerle baş etmek zorunda kaldıklarını görmek gerekiyor. İçinden geçtiğimiz günlerde o kadar büyük acılar var ki acıları tekrarlaya tekrarlaya kanıksamaya da başlıyoruz. O kadar çok acı var ve hangi biriyle baş edeceğiz diye böyle kendimizce kaçacak bir delik arıyoruz. Oysa öyle değil. Yanı başımızda birinin bir acısı var ve onun sizin sesinize, yüzünüze, yakınlığınıza, dostluğunuza ihtiyacı var. O zaman koluna gireceksiniz, elini tutacaksınız, ona ses vereceksiniz.
Bizim oralarda bir kelime var. Artvin taraflarında kullanılır. Zar zar ağlayacaksınız. Birlikte ağlayacaksınız ve o iyi ki varsınız diyecek ve sizin varlığınızla acılarının biraz rahatladığını, serinlediğini ve sizin varlığınızla biraz daha iyiye doğru gittiğini hissedecek. Kültürümüzde taziye diye bir şey var. İnsanlar ölüm olayını yaşadıkları zaman, yakınlarını kaybettikleri zaman gerçekten büyük bir travma hissederler. Sevdiğinizi kaybediyorsunuz. Şimdi yanınızdaydı ve yok artık. Şimdi onunlaydınız ama artık yok. Aradığınızda hemen ulaşabileceğiniz birisi değil. Böyle zamanlarda toplumun çok güzel bir şekilde adet haline getirdiği taziyeler var. Dostlarınız sizi ziyaret ederler ve acınızı paylaşırlar. Hikayenize ortak olurlar. Giden hakkında güzel şeyler söylerler. Onun ne kadar değerli bir insan olduğunu, yokluğunun ne kadar büyük bir acı yaratacağını söylerler. Ve siz duygularınıza böyle ortak olan insanlarla yan yana olduğunuzda kendinizi içten içe mutlu hissedersiniz. Ama daha önemlisi olan yaşadığımız ve alt etmekte güçlük çekeceğimiz olaylar, çok büyük olaylar. Düşünsenize deprem bir anda bir sürü insanı ortadan kaldırıyor. Düşünsenize başınıza gelen bir kazayı ya da başka bir şey. Savaşın çocuklarınızı alıp götürdüğünü düşünün. Böyle bir durumda ne yapacaksınız? Böyle bir durumda el ele vermek, dostlarınıza destek olmak, onların acılarını rahatlatacak bir dil, bir söylem geliştirmek herhalde insan olarak bize gereken bir şey. Daha önemli bir problem var ama o biraz sanki hayatta çok içli dışlı olduğumuzda karşımıza geliyor. Bazen de gerçekten büyük bir anlam kaybı yaşarız. Neler oluyor? Neden böyle bir sorunla karşı karşıyayız? Artık bundan sonra hayatın bir anlamı yok. Herhalde bundan sonra yapmam gereken şey çekilip bu acıyla beraber yaşlanmak, bu acıyla beraber kahrolmak. Çok tehlikeli bir tercihten bahsediyorum. Anlam kaybı hepimiz için bir gün kapımızı çalacak bir sorudur. Anlam kaybı yaşadıklarımızın niye, ne diye olduğunu, beni niye bulduğunu, bu kadar milyonlarca insan arasında bu hikayeye neden benim denk geldiğimi sorgulamak. Burada insanlar bu anlam kaybını gidermek için türlü türlü yollar ararlar ve bana kalırsa bunun en güzel, en kestirme yollarından birisi dostlarımızın bizi rahatlatacak cümleler, teselli cümleleri kurmaları. Bir gün acımı kendi başıma yaşarken dostumun gelip bana eşlik etmesi, bana refakat etmesi, beni dinlemeye çalışması, bana zaman ayırmasının ne kadar sağaltıcı bir şey olduğunu ifade etmek gerekir. Yine de olup bitenleri aşmak, olup bitenlerin hayatımızda yarattığı gerilimleri alt etmek için Çok yönlendirici, çok etkileyici birkaç mısradan da bahsetmek isterim. Mesela İbrahim Hakkı Hazretleri diye bilinen ve kültürümüzün en önemli isimlerinden, belki de dini dünyamızın en önemli figürlerinden birisinin bu tür kargaşaları, bu tür sıkıntıları nasıl aşmamız gerektiği konusunda böyle model formülü var. Ben bu formülü de sizlerle paylaşmak istiyorum. Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bu ne kadar güzel bir formülasyon. İnsan yaşadığı şeylerin sonuçta bizim anlayamadığımız, içinden çıkmakta zorlandığımız bir anlam kümesi ürettiğini, belki de bunun bizim hakkımızda çok rahatlatıcı bir şey olduğunu bize söylüyor ve bütün bir yaşam boyunca bu formülü tatbik etmemiz gerektiğini öğretiyor. Onun uzaklardan gelen bu teselli cümlesi dostlar arasında herhalde daha sıcak, daha güzel ifadelerle de temellendirilebilir. Sabretmek güzel bir şey, dua etmek güzel bir şey. Yalnız değilsin demek güzel bir şey. Sizin yanınızda birinin sizinle beraber bu acıyı atlatacağınız güne kadar destek olması bundan daha güzel bir şey olabilir mi? İnsanlar giderek bu cümleleri, bu yakınlıkları kaybeden bir dünyaya doğru akıyorlar. Bunu düzeltmemiz, bunun önüne geçmemiz ve acı çeken herkes için eğer inandırıcıysak, eğer ona yakınlaşma gücümüz varsa gidip ona destek olmamız gerekiyor. O zaman bugünün cümlesini, bugünün mottosunu kaydedelim ve bu doğrultuda kendimize bir yol, yoldaş, refik arayalım.